Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi hafta sonları diliyorum ve şimdiden iyi bir hafta diliyorum. Yine kritik bir haftaya başlayacağız. Sebebi ise tabii geçtiğimiz haftanın haber akışları, daha doğrusu geçtiğimiz hafta sonu itibariyle Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın özellikle elektrikli araçlar ve bataryalar konusunda yapmış olduğu yatırım haberleri ve dün akşam saati itibariyle de Koç Holding'in özellikle yine e, KAP'a bildirdiği, hatta kapıda açalım şöyle, özel durum açıklaması var. Yani batarya hücre yatırımının iptal edilmesi, yani buradaki niyet mektubunun feshinden kaynaklı bir açıklamada bulundu ve bunu da Cuma kapanışına sarkıtmak istedi. Tabii bunların borsaya genel anlamda sirayet edecek bir negatif etkisi olur mu derseniz kısmen olacaktır arkadaşlar. Bunları değerlendireceğiz tabii. Ama Borsa İstanbul'da bir düşüşü, bir çöküşü destekler mi sorusuna hayır diyorum ben. Sebebine de tabii birazdan geleceğiz ama grafikte de belirttiğim gibi şu kırmızı mum çok önemli. Bu kırmızı mumun içinde kaldığımız sürece, yani buradaki süreci iyi değerlendireceğiz. Bölgenin üzerinde tamamen negatif hikayelerin çöp olacağını zaten takip edeceğiz. Mumlara baktığımızda dönüş hazırlığını geçtiğimiz hafta itibariyle zayıf da olsa takip ettik. Hafta açılışı itibariyle biraz güçlü başladık, evet, ama sonrasında biraz zayıf ilerledik. Bunları da yine değerlendireceğiz. Şimdi geçtiğimiz hafta itibariyle önemli haber akışlarına baktığımızda Merkez Bankası'nın sadeleşme adımlarını takip ettik. Bunlar bizim için önemliydi. Zorunlu karşılık oranlarında artış geldi ve mevduat faizlerinde bir düşüş olmayacağını ben dile getirmiştim. Ki yüzde kırk beşlere de artık resmi olarak dayandı. Bir faiz artırımı daha göreceğiz Merkez Bankası'ndan. Bizim beklentilerimizi yüzde yüz karşılayacak diye düşünüyorum. Tabii ki piyasayı biz yönetmiyoruz ama bunu söylemiştim. yüzde elli beşlere kadar mevduat faizlerinde en az iki aylık bir e, süreci takip ederiz demiştim. Ve bu da kur korumalı mevduat sistemindeki çözülmeyi hızlandırır dedik ve üç trilyonun altına inen de bir mevduat e, tarafı var kur korumalıda. Bu da tabii ki e, genel anlamda kurun önündeki baskıyı arkadaşlar azaltıyor. E, yani azaltıyor derken şöyle, e, kurun sert gidişini engelliyor. Yani yıl sonu itibariyle otuz, otuz lira elli kuruş bandını onaylıyor. Ha, sonrası ne olur? Sonrası tabii ki yeni yıl itibariyle hedefler tekrardan belirlenecek, güncellenecek. E, zaten aşağı yönlü bir hareket beklemiyoruz. Kurun genel görüntü itibariyle de çok pozitif seyrettiğini, zirvede ufaktan yataya bağladığını ve günlükte de artık e, çok iyi yükseliş bölgelerine demir attığını görebiliyoruz. Zaten ucuz mu? Ucuz. Bunu tartışmaya bile gerek yok. Tüm bu gelişmeler doğrultusunda Borsa İstanbul'un da şöyle günlük bazda grafiğine baktığımızda abartılacak bir görüntü içerisinde miyiz? Arkadaşlar burada tabii tartışılan şu, bunun farkındayım ve sizlerden gelen az çok soruları da tahmin edebiliyorum. Kabaca şöyle bir destek hattını takip ediyorsunuz hepiniz. Ve en önemlisi burada da yine şöyle bir omuz, bunu şöyle çizelim ki anlaşılır olsun. Şöyle bir baş, şöyle de bir yine omuz seviyesi takip ediyorsunuz. Acaba burada bir çöküş olur da altı bin üç yüzlere doğru, yani o haftalıktaki ana yükseliş trendine doğru bir gidişatımız olur mu endişesini taşıyorsunuz. Burada tabii olmaz diye bir kaydı usul yok. Bunu bir kere e, değerlendireceğiz ama şu anki ucuzluk doğrultusunda bölge tartışılabilecek bir noktada da değil. Olur da olumsuz gelişmeler devam eder. Mesela bugün İslam İşbirliği Teşkilatı Birleşik Arap Emirlikleri'nde e, arkadaşlar e, pardon Suudi Arabistan'da toplanacak. Buradan özellikle Orta Doğu'ya dair, jeopolitik gerginliğe dair önemli haber akışları çıkacaktır. Artık bunun sonuna doğru geliyoruz. Ee, ve iç piyasada da atılan adımları da illaki takip ediyoruz. F E D'i takip ediyoruz. F E D yine sıkılaşma vurgusu yaptı. E, bunların hepsi değerlendirildiğinde bizim için asıl olan arkadaşlar e, iç piyasadaki siyasi gelişmeler olacak diye düşünüyorum. İsveç mevzusu önemli bir problem yok gibi duruyor şu anda. Oradan bir problem çıkar ya da buna benzer bir siyasi gelişme olur ise arkadaşlar burada aşağı yönlü negatif hareketleri izleriz ama hisse bazında genele yayılan bir hareket olmaz. Ama genel kanım buranın çalışmayacağı ve yukarı yönde bir fiyatlamaya gideceğimiz taraftarıyım. Yani şuradaki benzer hareketi göreceğiz gördüğünüz gibi. Yani trende temas etmeden yukarı yönlü bir hareket sergileyeceğiz. Gidişatımız bu şekilde diye bekliyorum. Ve tabii burada da e, haftalık bazlı da göstergelerimizi toparlıyoruz. Çünkü üçüncü uyumsuzluğumuzu henüz yapmadık şu bölgede. bir, iki, şöyle bir üç yapacağız. Burada da haftalık bazda arkadaşlar toparlandığımızda e, üçüncü uyumsuzluklarımızı arayacağız. Yani biraz dengesiz bir ilerleyiş görüyoruz zaten. Şöyle grafiği yine temizleyeyim ben. Sizlere daha düzgün bir görüntü çıksın. E, durumlar bu. Ama haftalık bazda da o dolar bazında da anlatmış olduğum grafiğe odaklanır ve o şekilde takibinizi yaparsanız iyi olur diye düşünüyorum. Ve mesela yine Sasa örneğini verelim burada. Biz Sasa'da şunu söyledik arkadaşlar. Aslında Sasa endeksin toparlanma e, grafiği açısından bize çok net e, görüntüler verebilecek grafiklerden bir tanesi diye takip ettim. Yani Sasa'yı alın anlamında değil, endeksin nasıl bir süreç içerisinde yukarı yönlü hareket sergileyip Sasa'nın da bunun peşine takılabileceği konusunda biz değerlendirmelerimizi yaptık. Ve dördüncü dalga burada tuttu. Yukarı beşinci dalgaya doğru üçgenin içerisinde hareketimizi devam ettiriyoruz. Bununla birlikte endeksin dolar bazlı grafiğinde de zaten aynı dördüncü dalgayı tamamlayıp orada da beşinci dalga içerisinde hareketimize devam ediyoruz. Şu an dört, bu beşinci dalga arkadaşlar. Şimdi beşinci mevzusu biraz tartışılıyor. Yani üçgenin içerisinden bitecek ya da dolar bazlı üçgenin içerisinden bitecek. Hayır, burada zaten kırılımlar gelmek zorunda. Ama burada biraz daha işte altmış lira ile kırk liralar arasında, hatta kırkın artık üzerine yerleşti. Zaten söylemiştim de. Burada dayanabilme gücünüz var mı ya da zamanınız var mı? Bunları takip edeceksiniz. Burada biraz daha zamana ihtiyacı var Sasa'nın bakıldığında ama tabii altmış liraya kadar zamanı var. altmışın üzerinde daha coşkulu hareketler olabilir. Bütün mevzu, örnek veriyorum, endekste bu seviyelerden alabilmek ya da Sasa gibi hisselerde, eğer buna benzer birçok hisse zaten var, bu seviyelerden alabilme riskini sizler takip edebiliyor musunuz ya da riski göze alabiliyor musunuz? Bütün mevzu zaten burada bitiyor. Şimdi biz bunu Sasa'da çiziyoruz. Birçok enerji hissesinde var hatta. Dipte çok fazla sıkışmış artık son bir hafta iki haftası var gibi görünen kağıtlar var böyle. Muazzam derecede, yani Sasa'nın daha üst düzey bir getirisini sunacak. Yani en az beş x üzerinde bir getiri sunabilecek kağıtları görebiliyoruz endekste. Yani fiyatlama dengesi, fiyatlama mekanizması tam anlamıyla değişen bir sürece zaten girdik. Bunu da takip ediyoruz. İşte Türk Hava Yolları düşmez diyenler vardı. Türk Hava Yolları şimdi toparlansın bakalım. Yani artık mesela bu saatten sonra Türk Hava Yolları'nda bizim iki yüz kırk liraların üzerinde net kalıcılıklar göreceğiz ki burada biz şunu diyebileceğiz. Türk Hava Yolları düzeltmeyi tamamladı ve bundan sonra artık üç yüz üç yüz elli diye gidebilir. Ama tabii yüzdelik anlamda değerlendirildiğinde öyle üst düzey yüzdelik getiriler beklemeyeceksiniz. Yani burada şimdi iki yüz otuz liradan üç yüz liraya gittiğinde ya of çok iyi rakama gitti diye sevinmeyin. Yüzde olarak hesaplayın bu mevzuları. Aksi takdirde hataya düşebilirsiniz. Yani Aselsan'ın mesela gidişi, bunlar hep gider dedik ama yavaş gidişleri beraberinde getirir dedik. Öyle de oluyor mesela gördüğünüz gibi. Yani burada bütün hisseleri tek tek analiz yapmamız zaten mümkün değil. Ya da e, endeksi sürekli olarak çok farklı şekillerde yorumlayıp e, izleyicinin kafa yapısını ya da kafasının içindeki düşünceleri çok farklı bir şekilde manipüle etmenin de anlamı yok. Genel itibariyle arkadaşlar ucuzuz. Bilanço dönemimiz manipüle edildi. İsrail-Filistin gerginliği jeopolitik bir krizmiş gibi piyasaya yansıtıldı. Gördüğünüz gibi öyle bir durum yok. Sadece iki tarafın iç meselesi olarak şu an için kalıyor. Tabii masum insanlar, çocuk, çocuk, kadınlar hayatını kaybediyor. Bu bizim tabii ki kabul edebileceğimiz ya da e, onaylayacağımız bir durum asla değil. Zaten bugün itibariyle de önemli kararlar alınacaktır İslam İşbirliği Teşkilatı'nda. Burayı da takip edeceğiz. Ee, İnşallah bu savaşta yerini artık bir sükunete, bir barışa, bir ikili devletli çözüme bırakacaktır diye düşünüyorum ki zaten uzaması da mümkün değil. Şu anki fiyatlamalara baktığımız, özellikle altın ve petrol cephesindeki fiyatlamalara baktığımızda bunun uzatılabileceği kanısında ben değilim. Bunlar da tabii borsa tarafına, özellikle Borsa İstanbul'da pozitif yansımaya devam edecek. Evet, zorunlu karşılıklarda bir artış yapıldı. Bununla birlikte mevduat faizlerinde de artış yapıldı ama halen negatif faize devam ettiğimiz için, negatif getiri devam ettiği için Borsa İstanbul'a da yatırımcı girişinin hızlandığını keza yine bu dönemde de takip ediyoruz. Bu süreç böyle arkadaşlar. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz. sekiz bin beş yüzlerden sonra biraz daha e, motora güç verilecektir. Yani biraz daha gaz verilecektir. Bunu takip edebiliyoruz. O yüzden sabırlı olacaksınız. E, bir hafta daha en az kendinize bir süre vermeniz önemli diye düşünüyorum. Çok sürpriz gelişmeler olmadığı sürece. on bir Kasım iki bin yirmi üç itibariyle Borsa İstanbul analizimiz bu şekilde. Gelecek olan haber akışlarıyla birlikte pazar akşamı yine tekrardan borsayı değerlendiririz. Öncesinde de ve bu videonun da sonrasında altın ve e, döviz tarafındaki önemli gelişmeleri yine sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Tavsiye niteliği olmadan. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.